Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubu için katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Şimdi kıymetli dostlar, bugün e, sıfır seksen ikilik yeşil bir mum aldık. Bu mumun özellikle e, dokuz bin sekiz yüze kadar gelen çekilmeden sonra gelmesi anlamlı. on beş dakikalıkta güzel bir yapı oluşturarak şurada arkadaşlar e, bir W oluşturarak bu W'nun hedefine kadar şu bölgede güzel bir alım geldi. Bakın şurası. Teknik olarak bu yapı hedefine ulaştı. Bakın burası hedefine ulaştı. Şöyle söyleyeyim. Yani bu kadarlık yukarı aldılar. Devamı, devamı bakalım yarın gelecek mi? İzlemeye çalışacağız. Ee, bizim için hala dokuz bin dokuz yüz seksen bandı arkadaşlar. Burada iki tane e, geçmemiz gereken yer var. Birisi burası dokuz bin dokuz yüz elli ama asıl önemlisi dokuz bin dokuz yüz seksen. Olur da eğer bu yapıyı çalıştırmak isterlerse, bakın sürekli yapı oluşturuyorlar ama bir türlü yukarı almıyorlar. Yani bu yapı gerçek anlamıyla şunu gerçekten çalıştırsalar, yani arkadaşlar biz burada şu bizim düşüş trendi bitecek, on bin üç yüzün üstüne atabileceğiz. Yani burayı çalıştırırlarsa eğer, şu yapıyı çalıştırırlarsa, yapmazlarsa e, diyeceğimiz bir şey yok. Hala bizim için şu bölge güçlü direnç hattı. Bakın burası hala bizim için çok güçlü direnç hattı. E, bu bölgeyi özellikle on bin yüz altmış yüz seksen bölgesi, on bin iki yüz bölgesi, buranın üstüne atmadığımız sürece teknik anlamda yukarı gidiyoruz diyemeyiz. Şu taralı alanı geçmemiz lazım. Ama bu taralı alan için burada bir yapı oluşturuldu. Bu yapı yarın devam eder mi? E, yukarı doğru kırar mı bilmiyorum. Dünkü yayını izleyen arkadaşlar şu şekilde bir e, yükselen üçgen var. Kırarsa sıkıntı yaratır demiştik. Kırdılar aslında burayı. Ama şu dokuz bin yedi yüz seksenin altına maalesef sarkmadı. Yani buranın altına sarksaydı e, bu sefer aşağı doğru dokuz bin altı yüzün altına sarkabilecek bir yapıya evrilecekti. Şükür bu gelmedi. Bu bölgeden e, son iki saatte gelen güzel alımla, son iki üç saatte gelen güzel alımla arkadaşlar e, yukarıdan kapattık ama e, bu kapanış e, dokuz bin dokuz yüz elli ve dokuz bin dokuz yüz seksen hattı. Özellikle şu hattın e, üstüne atamadığı için biraz bana göre e, acele edilmemesi gereken bir durum. Çünkü şurayı geçerse biraz daha ivmelenebilir. E, asıl geçmesi gereken yer her zaman söylediğimiz gibi şu bölge arkadaşlar. Biz burayı ne zaman kırar geçersek şu hattı ondan sonra güvenli diyeceğiz. Burayı geçmediğimiz sürece şurada ne kadar oyalanırsak oyalanalım arkadaşlar. Yaklaşık iki aydır, iki buçuk aydır sadece şu son yapıda oyalanıyoruz. Toplamda yedi ayı buldu neredeyse. altı buçuk yedi ayı buldu. Bakın şu düşüşümüz e, Ağustos'un başı arkadaşlar. Ağustos'un tamamı e, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bakın burası beş ay. E, şu anda Şubat bitmek üzere. yedi ay geçiyor arkadaşlar. altı buçuk yedi aydır biz şu hattı geçemiyoruz. Maalesef ne zaman atar üstünde tutunursak inanıyorum ki burada sert alımlarla on bir bin, on bir bin yedi yüze kadar e, alımlarla devam etme potansiyelimiz var. Ama bunun için güzel haberlere, güzel hikayelere ihtiyacımız var. Maalesef bu da yok. Yani bilançoları görüyorsunuz. Hepsi pert arkadaşlar. Yani bilançolar, bilançolar e, borsaların yakıtıdır arkadaşlar. Yakıt yok. Kaliteli yakıt olmadığı için burada tekliyoruz. Yani güzel bilançolar inşallah bir sonraki dönemde gelir. Yani bu dönemde gelmeyeceği görülüyor. Gelen şu ana kadar bilançolar, yani X-Bank dışında herhalde çok güzel bilançolar yok. Eğer güzel bilançolar gelirse burada da inşallah yukarı yönlü güçlü bir hareket gelir. Aksi halde yani on bin iki yüzün üstüne atıp yerleşme şu an için biraz hayal gibi. E, ne zaman yukarı alsalar tekrar aşağı basıyorlar. Bu sefer umutluyuz, artık gideceğiz diyoruz. Mesela şurada iki üç gün yeşil, sonra kırmızı, iki üç gün yeşil, kırmızı. Bak burada neredeyse bir hafta yeşil yaktılar, artık tamam bu sefer kıracağız. Bakın şöyle müthiş bir W oluşturdu. Hiç sıkıntı bitti dedik. Sonra yeni dip geldi arkadaşlar. Şu son dibin altına da sarktık. Yani o yüzden çok fazla şuranın üstüne, yani on bin yüz seksen iki yüz bandının üstüne net yerleşene kadar maalesef yukarı gidiyoruz diyem, e, diyemiyoruz. E, şu on bin yüz seksen iki yüz bandı şuranın üstüne ne zaman günlük kapanışlar başlarsa artık sıkıntı yok diyeceğiz. Aksi halde burada oyalanma devam edecek. E, sormuş olduğunuz hisselere bakmadan önce son kez söyleyeyim. dokuz bin dokuz yüz seksen yarın bizim için en önemli, en güçlü hat arkadaşlar. dokuz bin dokuz yüz seksen. Eğer bu bölge geçilirse dokuz bin dokuz yüz seksenin üstünde atar bu bölgede kapanışlar yaparsak teknik anlamda yukarı yönlü hareket biraz daha güçlenir. Aksi halde maalesef sıkıntı yaşamaya devam ederiz. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde bakalım. Hüseyin Başpınar, Mustafa Gürgöz, Ertuğrul Bey, Mehmet Uyulur. Mehmet Bey neyi sormuş? K Z G Y O. Kuzu Grup. Maalesef. Haftalığını açayım bir dakika. Haftalık grafikte nasılmış? Bakın tehlikeli. Hem de çok tehlikeli yapı. Yani bu on dokuz bölgesinin altına sarkma gelirse on dokuzun altında Mehmet Bey çok can yakar. Buranın üstüne atamamış. Bir al yapısı yok. En son şurada güzel yapı oluşturmuş ve satış vermiş. Hedefine de gelmiş büyük ihtimal. Bakın. Şurası günlükte sat vermiş.
Hedefine de gelmiş görüyorsunuz. Tam hedefe gelmiş. Eğer bakın on dokuzun altına sarkarsa haftalıkta sat veriyor Mehmet Bey. Haftalıkta sat. Yani günlükte toparlaması zor, haftalıkta daha da zor. Burası destek olarak çalışırsa bir şey diyemem ama şu an için olumlu değil. Dinçer Darıcalı, Teoman Bey, Gani Bey, Serkan Aydoğdu, teşekkür ederiz. Pegasus denmiş. Pegasus çok uzun süredir ilk defa bugün bir umut ışığı yaktı arkadaşlar. Uzun süredir ilk defa iki yüz kırk yedinin hemen üstünde kapanış yaptı. Ee, burada iki yüz elli yedi şurası arkadaşlar. iki yüz elli yedi geçene kadar dikkatli olun. Ama bu bölge geçilirse burada üç yüz on üç yüz yirmilere kadar güzel bir yapı var. Bakın haftalığı açtığım zaman bakın şöyle e, kanal katlamasına gidebilir şuralara kadar. Yani bu kanalın üst bandına kadar gidebilir ama şimdi iki yüz kırk yedinin üstü çok olumlu, iki yüz elli yedinin üstü çok çok olumlu. Türk Hava Yolları da son zamanlarda güzel çıkış yaptı. Beğeniyorum Türk Hava Yolları'nı, onu söyleyeyim. Yani şu bölgeden kurtulduk artık arkadaşlar. Burada da aynı şekilde e, şu bölgeyi geçmemiz gerekiyor. Rakam olarak söyleyelim, üç yüz otuz bölgesi. üç yüz otuz şu anda yirmi beşlerde, üç yüz otuzun üstünde dört yüzün üzerine geçebilecek bir hareketi başlatabilir. Yani güçlü duruyor Türk Hava Yolları artık. Meta Tur denmiş. Ne denmiş arkadaşlar? Metur. Metur'da günlükte grafik. Ya Metur'da şöyle arkadaşlar. Şu grafik güçlü bir grafik. Yön yukarı bakın. Yön yukarı. Ama geçemiyor. Önce bir on sekiz sonra da on dokuz bölgesini geçmesi lazım. Yani yukarı ama bir al mesela şurada çok güzel bir tepeydi. Geldi. Günlerce burada durdu. Geçemedi. Geri geldi. Ee, bizim için on yedi yetmiş on yedi seksen bölgesini geçmesi gerekiyor ki yukarı yönlü bir hareket başlatabilsin. T A V denmiş arkadaşlar. T A V'a bakalım. Günlükte sata henüz dönmedi. Aslında şu bölgenin altı kapanış bir kez kalmış. Şimdi bugün tepki almış. Ee, iki kapanış biliyorsunuz Mehmet Bey'i arıyoruz. Eğer e, tekrar bu bölgenin üstüne attığı için biraz tehlike e, geçmiş. Tekrar gelir ve iki kapanış yaparsa burası tekrar sata dönebilir. Yani sata dönse de sata dönse de burası fincan kulpa evrilir. Onu söyleyeyim. Fincan kulpa evrilir. Burası güçlü destek hattı biliyorsunuz. Bakın şu bölge güçlü. Buradan bir tutunma çabası var. E, ne zaman bu kağıt iki yüz doksan üç doksan beş bandını geçerse tamamen yukarı yön döndü diyebiliriz.
Süleyman Bey teşekkür ederiz. Bülent Yazıcı, Mehmet Topal teşekkür ederiz. Z R G Y O denmiş. Ziraat. Şöyle bu ziraat bir kanal var. Kanal yapısı bakalım. Şurası bakın şöyle ufak bir yapısı var. Bu büyük ihtimal hedefine burası gelmiştir. Burası şu anda tam hedefinde. Şu kanal içerisinde hareket ettiği sürece sıkıntı yok. Yani şurada rakam olarak söyleyelim. on beşin altına gelmediği sürece şu kanal üst bandına gidecektir. on beş. on beşin altına gelmediği sürece. Şu an için e, kanal üst band, kanal içerisinde hareket ediyor. Bir sıkıntı görünmüyor. Dün ciddi anlamda pim bırakmış. Biraz problemli ama şey değil, sıkıntı değil. İhsan Bey teşekkür ederiz. Hedef yüz elli beş maliyet. O taban yapmış mı? Yok, tabana yakın. Ya şöyle bakın, haftalık grafik güzel. Necip Bey, haftalık grafik güzel. Ama şöyle burayı geçememiş. Bakın iki elinin üstüne atamamış. Sonra red yemiş ve ondan beri de kendine gelememiş. Şurayı geçmiş olsa bu kağıdın yapısı güzel. Onu söyleyeyim. Haftalık grafikte. Günlükte durum nasıl? Yani yönünü, yukarıdaki yönünü tekrar aşağı çevirmiş maalesef. Bakın şurayı geçememiş. İki tane taban, bir tepki tekrar. Yani biraz sıkıntılı bence. yüz elli beş maliyetiniz varmış. Şu bölgede çıkacaktınız. Bakın yüz elli beş maliyetiniz aslında çok güzel bir maliyetiniz varmış. Çok mükemmel bir maliyet. Bakın arkadaşlar yüzde altmış çıkmış kağıt. Ben olsam burada çıkardım. Bakın bu bölgede çıkardım. Tutunmayı bekler. Gerekirse biraz yukarıdan alırdım. Olacağı bu. Şimdi karın tamamını vermişsiniz maalesef Necip Bey. Yani şurada çıkardım arkadaşlar. Güçlü yani burası güçlü. Daha önce haftalıkta kıramadığı bir alan. Daha önce de bu hareketler bakın. Burayı değdikten sonra sert gelmiş. Aynı şekilde sert gelmiş. Burada da aynı sertlik. Ama kırarsa üç seksen üç doksanlara kadar ciddi bir marjda var, onu söyleyeyim. Ee, Bahri Bey, öylesine biri, Kudret Bey, Cihan Bey, Ülke Hanım, Adem Demir teşekkür ederim. Hasan Çakmak demiş ki yok hocam demiş, çekemedikleri oyun kalmadı demiş zaten. Benim arkadaşlarım yarısı sıfırladı, kalan da yüzde elli zararda. Maalesef doğru. Hasan Bey güzel tespit yapmış. Gerçekten doğru. Kosmo.
Kağıt maalesef. Hasan Bey. Çok sıkıntılı bir yerde. yüz onun altı çok tehlikeli bu kağıtta. Şu yapı çalışırsa daha da aşağı basabilirler. Yapı kötü. Söyleyeyim. Buranın altına sarkmasın Hasan Bey. doksan beşin altı çok tehlikeli olur. Haberin olsun. doksan beşin altına sarkarsa çok çok kötü olur. Penta mı? on yediyi geçerse yukarı yönlü bir hareket başlatma potansiyeli var ama bu kağıdın geneli zaten sıkıntı. Bakın şu kağıt şu hareket. Yön hala e, problemli bana göre Penta'da. Ama sadece şunu söyleyeyim. Şu yapıya istinaden söylüyorum. Yani on yedinin üstüne atarsa belki. Reeder denmiş. Reeder'ı arkadaşlar, Reeder ben hiçbir zaman Reeder'ı önermedim. Her seferinde de Reeder'dan uzak durun dedim. Özellikle şu bölgede şu bölgede çok uzak durun. altmış beş altmış sekiz bölgesinde burada tobolar oluşturdu. Bakın günlükte açayım. Arkadaşlar bu kağıt sıkıntılı. Uzak durun dediğim bakın şurada. Şuradayken ben kırk dört hedeflerini vermiştim. Kağıt on ikilerde yani. Yazık yani. Kontrolmatik arkadaşlar. Ben e, kontrolmatikte de olumlu bir şey görmüyorum hala. Yani burada da sadece şu var. Şurada bir yapı oluşturdu. Geri gelir dönerse olabilir dedim. Hala dönmedi. Hatta çok tehlikeli bir yerde. Burası haftalık kırılım. Yani otuz ikinin altında haftalık kırılım da yap, buralarda kırarsa bayağı kötü. Hasan Bey yani doksanlardan otuz dörtten Reeder yani stop diye bir şey yok herhalde sizde. Yani stop yani otuz dörtlerde kağıt on ikiye gelmiş. Yani nerede stop edeceksiniz? Penta aynı şekilde doksanlardan yani stop yoksa hmm, bence boşuna uğraşıyorsunuz borsada. Stop olacak. Stop yoksa yok. İşte yüzde elli zarar işte kendiniz de yüzde elli zarardasınız bu mantıkla. Stop borsada stop diye bir şey var arkadaşlar. Türk yatırımcısı bunu bilmiyor ama stop stop stop. Kesinlikle stop. Yani bir de kağıtlar yönünü aşağı dönmüş. Yönünü aşağı dönmüş kağıtlarda alım yapmayın ya. Bak Türk Hava Yolları'ndan alın bak. Türk Hava Yolları yön yukarı dönmüş. Turkcell'i bir gözüme çarpanlardan yön yukarı dönmüş. Bak bu Türk kağıtlar yönlerini yukarı çevirmişler.
Ta şeyde çimentoları söylemiştik. Çimentolar yeni satışıyor. Bak çimentoları biz otuz beş otuz altıdan çimsayı söylemiştik. elli sekiz altmışları gördü. Yani yönü yukarı demiştik o kağıtların. Bu kağıtların yönü aşağı hala da düşüyor. Dönmedi bunlar. Kağıtlar hala aşağı arkadaşlar. Hala yönler aşağı. Dönüş sinyali yok hala. Allah yardımcınız olsun Hasan Bey, ne diyelim. Ee, her hafta yeni bir olumsuz haber. Borsa düzeni hiçbir kolay değil artık. Benim ümidim kalmadı demiş. Ya Ümit şöyle söyleyeyim. Ee, bakın Dow teorisinde bazı kurallar vardır. Dow der ki bize e, en olumsuz olduğun zamanlar, yani dağıtım aşaması vardır. Dağıtım aşaması e, şey birikim aşaması. Birikim aşaması en zor aşamadır arkadaşlar. Birikim aşaması. Biz şu anda burada birikim aşaması. Herkes artık bıkmış. E, kağıtları bırakıp gitmek istiyor. Zar e, maliyetine gelsin çıkayım diyor binlerce insan, milyonlarca insan. Bu aslında toplama aşaması. Yani bizim endekste son dibimiz dokuz bin, sekiz bin altı yüz biliyorsunuz. sekiz bin beş yüz, sekiz bin altı yüz attı. Şu anda dokuz bin altı yüzün üzerindeyiz. dokuz bin altı yüzün altına gelmediğim sürece sıkıntı yok. Yani bu bölgenin üstünde kaldığımız sürece ben yeni bir sekiz bin altı yüz beklemiyorum. Ekonomik anlamda bir kriz olmadıktan veya bir haber savaş olmadıktan sonra sekiz bin altı yüzü beklemiyorum, net söyleyeyim. dokuz bin altı yüzler gelebilir mi? Gelebilir ama yönün artık yavaş yavaş yukarı döndüğünü düşünüyorum. Dolayısıyla bunlar son demler diye düşünüyorum. En azından yapı bana onu söylüyor. Hani ekstrem bir şey olur onu bir şey diyemem ama şu, şu yapı arkadaşlar, endeksteki şu yapı bana bunu söylüyor. Bakın şu yapı artık bir dip yapmışız. Şuralarda oyalanıyoruz. İnşallah burada bir yüzde ikilik üçlük bir marjımız var. Burayı da kırıp yönümüzü yukarı döneceğiz inşallah. Hacı Hüseyin Bey, Ercan Bey, Süleyman Bey, Ahmet Çimbaş, Ertuğrul Bey, Tahsin Bey, Albaraka denmiş. Albaraka'ya bakalım. Bakın Albaraka'da aslında çok muazzam bir yapı vardı ama devam etmedi ya. Yani bu yapı eğer dönerse tekrar sekiz altmış hedefi var Albaraka'nın. T T com bakalım Turkcell'e uyacak mı? T T com'da bakın şurada uzun süredir bir e, dağıtım veya toplama ne diyelim artık. Çünkü haftalıkta baktığımız zaman bu kağıtta güzel bir çıkış. Bak şu yapı hedefine geldi. Bu bölgede e, endeksle beraber neredeyse on aydır burada arkadaşlar. Yukarı doğru gitmiyor. Burada ne yapılabilir? elli beş bölgesini geçerse bir hareket gelebilir. elli beş altmış bölgesi. elli beş altmış. Ons altın. Ons altında benim beklentim arkadaşlar üç bin kırk. üç bin kırkı bekliyorum. Gümüşte ise eğer gümüş gerçekten çalışırsa otuz beş seksenler şurada görünür.
Şimdi Tamer Bey demiş ki on bin iki yüz yukarı kırıldı diye biz alma başladığımızda büyükler çoktan almış olacak. Trade için gelene verecekler. Düşüşler alım fırsatı deyip düzgün hisselerden alım yapmak lazım. Doğru. Yani bu bölgede yüzde elli mallanmanız lazım. Yani yüzde elli bu bölgede maliyetleneceksiniz. yüzde elli de on bin iki yüzü geçince arkadaşlar. İpek'e İpek ve Koza grubu arkadaşlar benim beğendiğim grafiklerden, güçlü grafiklerden bakın açın, grafikler güçlü. İpek eğer tutunursa doksan, seksen beş doksana kadar alacaklar. Yani öyle bir potansiyel var. Aynı şekilde Migros sorulmuş. Migros'ta durum aynı arkadaşlar. Ben Migros'ta yedi yüz yetmişlere kadar bekliyorum. Ne zaman alırlar ona bir şey diyemem. Çelebi denmiş. Çelebi'de durum. Eğer e, iki bin üç yüzlerin üstüne atarsa Çelebi'de de bir yukarı yönlü bir hareket başlatabilir. Gesan denmiş. Bakın Gesan'da da arkadaşlar, Gesan'da da aslında güzel bir yapı var. Gesan'da da güzel bir yapı var. Şimdi artık haftalıklara dönüyoruz. Bakın grafikler şey olduğu için. E, Gesan'da bu yapı çalışırsa eğer altmış sekiz altmış dokuza kadar alma potansiyelleri var. AGESA denmiş. Şimdi AGESA'da arkadaşlar iki tane hedefimiz vardı. Ufak yapı hedefine geldi. Büyük hedefimiz yüz yetmiş yedi oraya gelmedi. Ancak burada yeni yapı oluşturursa belki gelebilir. Yani yapı güzelmiş ama beklediğim çıkışı yapmadı maalesef. Yani ben daha yukarıyı bekliyordum. İki hedef vardı. İlkinden döndü. Enka denmiş arkadaşlar. Enka'da iki gündür güzel çıkış yapıyor. Eğer Ukrayna'daki olay çözülürse burası çok hızlı bir atraksiyon alabilir. Özellikle elli sekiz altmış bandını geçerse burada yetmiş beşe kadar bir potansiyel var. Oyak C denmiş arkadaşlar. Oyak C'de de bakın burada güçlü kağıtlardan demiştim. Oyak C şimdi çok önemli bir yerde. Eğer şurası yani yirmi yedinin üstüne atarsa otuz ikiye kadar yukarıda bir marş var diyebiliriz. Talisman. Talisman yüz yedi yüz sekiz hattını geçmesi lazım. Yukarı hareketin başlaması için. Aksi halde şu yapı haftalıkta biraz sıkıntılı. Son olarak Halkbank mı diyelim? Halkbank'ta da yapı güçlü arkadaşlar. yirmi birin üstüne tutunursa yirmi altıya kadar almalarını bekliyorum. Son olarak Kenan Özdemir demiş ki hocam şöyle anlatayım örnek olsun. Şişe demiş. Şişe açalım. Şişe biz olumsuz demiştik biliyorsunuz. kırk beşi geçmesi lazım.
Örnek teknik analizleri kırk dört kırk beş üstüne hareket gelir diyorsunuz. Ama şimdiki fiyatından kırk dört kırk beş seviyesine gelene kadar ortalama yüzde yirmi yapmış oluyor. O zaman düzeltme geliyor. Nasıl yapacağız? Tamam, senin sizin mantığınıza göre şurada da alım yapılabilirdi. Bakın şurası. Bak şurada destekti. Bak burayı kırdı, burayı kırdı. Burayı kırmazsa bakın şöyle bir potansiyel gelir mi? Bakın biz tamamen Dow'a göre hareket edelim Kenan Bey. Şimdi şurası dipti, bir tepe yaptı. Sonra yeni dip yaptı, yeni tepe yaptı. Şimdi yeni dip yapıp özellikle bakın tutunma gelmezse şuranın altına sarkma, şöyle bir hareket geldi. Bakın kırk beşi geçmedi diyelim. Bakın şöyle. Sonra daha da uzatabilirler. Bu Dow'a göre şu anda bu düşüş trendi mi? Düşüş trendi. Bakın bu haftalık grafik ve bu kağıt düşüş trendi hala. Dönüp alabilmesi için şurayı geçmesi lazım. Yoksa yani siz buradan alabilirsiniz. Şuranın üstüne tutunma gelmeden ben almam. Bunun gibi yüzlerce örneği var. Açayım size Hektaş'ı göstereyim bakın. Hektaş. Açıyoruz Hektaş'ı. Bakın. Hektaş her seferinde yeni dip yaptı. Bakın. Bakın bu her seferinde yeni dip yaptı. Sizin mantığa göre nereden almak lazım? Ben diyorum ki mesela Hektaş'ta dört otuz, şurada en kötü dört otuz, dört kırk. Şurayı geçmeden almam. Bakın nereden, yani sen buradan alırsan şurayı geçmezse iki günde şu gelir mi gelir. Hala düşüş trendde bu kağıt. Yani trend Kenan Bey yukarı dönmüş olacak kağıt. Bizim aradığımız bu. Biz güvenli bölgeden alacağız. Yani yüzde yirmi yukarıdan alırım. yüzde otuz yukarıdan alırım, hiç önemli değil. Ama dönmüş olsun kağıt. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi